Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bir dakika. Şehirde dolaşan metal bir adam gördün mü? Büyük Veri Pizzası'nın yani BVP'nin eğlenceli robotu Megabyte ile karşılaşmış olmalısın. Megabyte sanıyorum. BDP'nin sevimli otomatan hiç okumakla uğraşamayacağım. Siz okursunuz arkadaşlar doldurup. Hı. Ne olmuş? 2 saat geçti mi? Topla 50 sarımsak. Bahçe. Selam, bahçen harika gözüküyor. Yardım edebileceğin herhangi bir şey var mı? Domates var. Aa tabii bunu beklemiyordum ama sanırım bir çözümü var. Teşekkürler. <laughs> Buna hazırlanmak için biraz zamana ihtiyacım var. Hazır olduğumda geri geleceğim. Bye. P-Chart'a bakalım. Bir yıldız kaybettim ya. İşte piştim pizzeriyası bizim pizzanın ismi. Arkadaşlar sizinkisi de aynı mı? Ananaslı dolma biberli pizza lütfen. 8 dilimli olsun. Tamamdır. Ananaslı ve dolma biberli pizza. Arkadaşlar arkadan elektrik sesleri geliyor. Duyuyorsunuz değil mi? O Megabyte'ın şehirde dolaştığını gösteriyor. Megabyte'ı yok etmemiz gerekiyor. Megabyte daha çok böyle sesler çıkartırsa arkadaşlar o fırından geliyormuş. Fırın bozuluyor. Aa! Al pizzanı git. Daha iyi olacak, dert etme. Ya şimdi seninle mi uğraşacağım, yürü git ya. Allah dilimin midir. Bana yarı pastırmalı ve sosisli, yarı sucuklu ve jambonlu pizzamı. Pastırma ve jambon bir tarafta olsun, sucukla sosis diğer tarafta olsun. <sighs> Nefesim kesildi ya. Lan ne oluyor oğlum? Gitti vallahi fırın gitti. Lan altıma yaptım. Tövbe estağfurullah ya. Bak bak bak, elektrikler geçiyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Yok oğlum, gitti gitti, fırın gitti. Ben onun için 20 TL vermek istemiyorum ya. Ortalama pizza para vermiyoruz ya. Acaba mısır pesto sosla mı yoksa domates sosla? Tamam, anladım anladım anladım. Şöyle bir şey yapacağız. Siz bu bölümlere geldiğinizde böyle pizza takılırsanız benim pizzalarımı yapabilirsiniz. Kimseye kötü bir söz vermiyorum, söylemiyorum yani burada. Bir bu tarafından ısırsın domates soslu, bir şu tarafından ısırsın pesto soslu mısır. İlk kere fırında demiş, ilk kere. Fırını iyice bozdunuz. Sizin yüzünüzden fırın bozuldu. Eskiden sapasağlamdı. Korkuyorum bir şey olacak diye fırına. Pizzayı bozar şimdi. <laughs> 6 dilim kesmemiz gerekse bile 4 dilim kesiyorum, uğraşmıyorum. Daha güzel oluyor, bayağı para veriyorlar. Önce buradan bir mantarlı pizza alayım, sonra da BVP'den gidip onlarınkini deneyeyim dedim ama şimdi fark ettim ki bunun için fazla yorgun. Yine de 2 pizzaya ihtiyacım var. Ne? Bana 2 tarlı pizza hazırlamaya ne dersin? Tamam. Mantarlı pizza istiyorsun demek. Trüf gelse sana bir tanesine trüf, bir mantarı, bir tanesine normal mantardan verirdim. Yani trüf geldi mi zaten isteyecekler. Trüf mantarını bilmeyen yoksa siyah bir mantar, böyle patlak patlak. Tatlı bir mantar türü. Oyunda başka mantarlar yok diyorlardı. Bir tane daha mantar çıktı. Ben seri fırın aldım. Bu seri fırın almasaydım keşke diyecek kadar oldum. Yavaş çalışıyor abi. Sinirlerim bozuldu yani. Yavaş. Çok yavaş çalışıyor. Anlamıyorum. BBP'nin pizzalarının bundan daha iyi. Okuyamadım sonrasında herhalde. Bugün de çıktı çorba parası. Oh, pestonun üzerine olsun. Tamam, anladım. Çorba parası bu arada şey demek. Bakın şuradan göstereyim size. Dur buradan değil. Hı. Evet, 50 pizzayı tavuk koy diyor ya. Bak çorba parası. Buradan anlayabiliriz.
Tavuklardan koyalım. Çorba parası çıktı. Al sana çorba parasından koyuyorum. Evet, Doktor Price'ın tekliflerinden birisini kabul etmek zorunda kalacağım sanırım. Aa, çok pahalıya satıyor oğlum bir de ya. Ha, Doktor Price beni tanıdığı için belki ücretsize de verebilir. Al. 1.44. Bir dakika, kamerayı uzaklaştırmak zorunda. Al arkadaşlar. Sadece soslu pizza istiyorum. Ya da boş ver. Yarısına çok koy. Tamam. Şöyle bir şey istedin sanırım. Anladığım tek şey bu. Neo, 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 Neo. Yarısı farklı pizzalar koyuyorum artık. Seçici insanlar ya. Çok seçiyorsunuz. Seçmeyin. Adam gibi alın pizzanızı yiyin. Bu arada Doktor Price reklamları çıkarsa onun tekliflerinden birisini kabul edeceğim. Keşke o pizzayı klonlayabilsem. He. Sen de kimsin ha? O robota pizzayı sen mi verdin? Evet. İç çeker. Notumu ciddiye almadım değil mi? O zaman söyleyeceğim şey hoşuna gitmeyecek. Çok mu kötü? Çok kötü. BBP diğer tüm pizzacıların tarif çalmak için o robotu Megabyte'ı kullanıyor. Aman! Megabyte'da bir sorun vardı ama ne olduğunu şimdi anladım. Bunu yapmak için programlanmamış olmalı. Bu yüzden bahse girelim, birisi algoritmasını geçersiz kıldı ve kendi kendine kontrol protokolü atladı. Durdur onları. Gerçekten yanlış bir şey yaptılarsa buna bir son vereceğim artık. Ancak herhangi bir yanlışı gösterebileceğim herhangi bir kanıtım yok. Daha fazla araştırma gerekli. Şimdi ne olacak? Megabyte tarifleri çalıyorsa bir kez gelmek yeterli olmaz. Bir dahaki sefere ziyarete geldiğinde ağzından laf alabilecek misin? Bak. Bence olur. Ayrıca Bayan Bacon'u ile daha önce tanıştığınıza göre sence BBP'yi mi yoksa Angelina'yı mı soruşturayım? Angelina, haklısın, onun bir şeyler çevirdiğine eminim. Bunların ne olduğunu bulmak tüm bu şeylere bir son vermenin en iyi ve en hızlı yolu olabilir.
Yalnız ikisini niye bitiriyorsun oğlum, anlamadım yani.
Bitirmiyorum ki. Baba sus.
Pekala, burada fazla kaldım aman inan bana, yakında tekrar görüşeceğiz. Tamam. Ben bu adamın isminin Kerim olduğunu biliyorum. Kerim. 19 kazanmışız. Fırın tamiratı yaptırayım. Yoksa fırın mahvolacak abi. Sonraki gün. Sırada ZA gerçekleri. Bugün bizim için neler hazırladın Oliver? Merhabalar ZA dostları. Benim adım Oliver ve sizin için bazı ZA gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Üzerinde ıskumru olan bir kuatro formak ister miydiniz? Ruslar sardalya, karaca, ton balığı, somon, soğan ve uskumrudan oluşan bir pizza tasarladı. Lezzetli proteinlerle dolu. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı zar gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam. Her nerede yaşanıyor ve yaşadığıysa iyi pizza, güzel pizza. Videonun bitmesi 2 dakika kaldı. Bir tane pizza yapalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Dükkanın Megabyte'ın ziyaret günlüğüne göründüğünü fark ettim. Öf. Megabyte benim favori robotum ve lezzetli pizzalarını denemek için diğer dükkanları ziyaret etmeyi seviyor. Tarif çalmak için mi? Eğer şakaysa hiç komik değil. Megabyte sadece güzel pizzaları denemek için diğer pizzacıları geziyor. Anlıyorum, yanıldığını kabul etmekte tereddüt ediyorsun. Büyük veri pizzasının tarif çaldığı dedikodusunu ben de duydum. Ama söyleyelim, söylentiler sadece bundan söylentiden ibaret. <laughs> Hazır buradayken son görüşmemizden bu yana BDP'nin epeyce büyüdüğünü sana bildirmek nezaketini göstereyim dedim. Neyse ne. Durumun ciddiyetini anladığını sanmıyorum. Tahmin edersin. Ne kadar büyük olursak o kadar fazla alana ihtiyacımız olacak. Şimdilik hoşça kal. Omuz silker. Bana kalp rahatsızlığı, tip 2 diyabeti, obezite ve birkaç kanser türü riskini azaltacak bir pizza fesleğen olsun. Görüşürüz.